Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Ecem Hanım'la birlikteyiz. Dördüncü yarışmacımız, nasılsınız?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Eksik olmayın. dokuz binlere ulaşamadık, onun burukluğu içerisindeyim. Çok daha yüksek puanlara ulaşabilecek yarışmacılar daha mütevazılarıyla idare ettiler. Dönün Tuğçe Hanım'a bakın. Birinci sırada, o da pek memnun değil gibi halinden.
Evet.
Hadi kurtarın onu bu halden. Yapın bir dokuz bin kenara koyun.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Zaten geçen sefer sekiz bin dokuz yüz almadınız mı efendim?
Evet, yani onu geçmek zaten hedefim. Umarım yapabilirim.
Hı.
Çok büyük de konuşmak istemiyorum ama.
Hadi hayırlısı. İnşallah uygun sorular bir araya gelmiştir.
İnşallah.
Ama unutmamamız gereken kişi kim?
Duygu Hanım.
Evet, son yarışmacımız Duygu Hanım. Daha öncesinde de yarışmalara katılmış, birinci olmuş, ikinci olmuş, üçüncü olmuş, tekrar ikinci olmuş. Her aşamayı tatmış, tehlike arz ediyor.
Evet, kesinlikle.
Tamam, yarışmadan bahsetmeme gerek yok. Siz zaten gayet iyi biliyorsunuz.
Aşinayım.
Siz biraz kendinizden bahsedin seyircilerimize.
Tabii, Ecem Haliloğlu, yirmi sekiz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Avukatım. Şu an aktif olarak çalışmıyorum ama. İskeçeliyim. Resim yapıyorum. Bu özellikle Covid döneminde, yani evde bulunduğumuz süreçte annemle beraber akrilik boyayla çeşitli çalışmalarımız oldu akrilik dökme üstüne. Bu şekilde söyleyebileceklerim.
Hoşunuza gitmiş çalışmalardan.
Evet, tabii.
Var mı, ilerletmeyi düşünüyor musunuz?
Yani aslında bir e, sayfa da açtık. Birkaç satış bile yaptık aslında.
Oo, hobiyi mesleğe çevirdiniz.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet.
Tebrik ederim hanımefendi.
Belki oradan ilerlerim devamında.
Yani şu içerisinde bulunduğumuz günler içerisinde en büyük başarı olarak kabul ediliyor bu tip şeyler.
Evet, evet. Öyle kabul ediyorum ben de.
Tebrik ederim, tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah birazdan da tebrik edeceğim.
İnşallah.
Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Yine güne dair ilk sorumuz bir kadın ismini arattırıyor size. Şöyle sorduk. Cennete benzetilerek yapılan bahçe anlamında bir kadın ismidir. Zor mu oldu?
Bilemedim.
Bir harf alırsınız, doğru yerden gelirse rahat çözersiniz.
Bir harf alayım.
Keşke diğeri gelseydi, ikincisi.
İdil mi acaba?
Hmm, değil.
Ee, bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Uğraştırdı biraz. Heh.
İpek.
İpek, malum kumaş.
Evet. Ne ki ya? Aa.
Çok ünlü bir şarkıcımız da var bu isimli.
Aa. Kaldım şu an. <laughs>
Oldukça hareketli bir insan kendisi.
Yok, tıkandım şu an.
Alacağız bir harf daha o zaman.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
İrem.
İrem, yüz puan değerinde.
Olacak iş değil gerçekten.
İkinci dört harfli. Gelsin de görelim. Tropikal bölgelerde yetişen bir bitkinin popüler bir içecek içinde kullanılan adı ki dünyanın en popüler içeceği o çiçek.
Kola.
Nedir?
Kola.
Koladır. Tamam.
Böyle bir boynu bükük başlamıştım.
<laughs> Evet, evet.
Üç harf aldık diye ama toparlayacağız. Mesela iki kelimeden oluşuyor ilk beş harfli cevap.
Umarım.
Bence fayda sağlayacak iki kelime olması. Görelim.
İki kelime.
Hı hı. Konut içinde gündelik olarak yapılan her türlü uğraşa ev işi diyoruz.
Ev işi.
Bu da kasayı bin puana çıkartıyor. bin beş yüz. Adım gibi eminim. Buyursunlar. Klasik Türk müziğinde bir müzik parçası veya şarkının işleniş biçimine makam denir.
Makam.
Ecem Hanım'a bakın. Yani biz buralarda şampiyonluğu tattık der gibi yarışıyor. Fark ettiniz mi? Buyurun, yenisi geliyor efendim. Nargile ağızlı.
Marpuç.
Çok güzel. Nefes bile almadan. Haydi altı harfli cevapları bitirelim. Tek kelime. Japonca bir kelime.
Yine mi?
Japonca kökenli adının kelime anlamı giyilen eşya olan otantik elbisedir kimono.
Kimono.
Vallahi göz açıp kapayıncaya kadar geldik yedi harfli cevaplara. iki dakika kırk beş saniye var halen. Önümüz, ardımız açık ve aydınlık. Buyurun. Tek kelime mastarla bitiyor. Bir niteliği sebebiyle kendini, özür dilerim, bir niteliği sebebiyle kendini yücelmiş sayarak bundan abartılı bir biçimde söz etmek.
Övünmek.
Nedir?
Övünmek.
Saçma sapan okudum ona rağmen. <laughs> Harf almadan verdiler cevabı. Haydi yedi harfli cevaplar bitsin. İngilizce kökenlidir. Şöyle sorulmuştur. Vücudun herhangi bir yerinde süs amacıyla takılan metal halka, kanca, top benzeri aksesuar.
Yani Türkçe yazılışı muhtemelen piercing.
Aynen öyle. yedi yüz puan değerinde dört bin yüz yaptı kasayı. Mutlu musunuz?
Şu ana kadar güzel. İlk soru bir tökezletmişti ama neyse ki sonrası güzel aktı.
Açıkça söyleyeyim, elimde de yani yine onu yaşatacak başka bir soru yok. Bu Arapça kökenli bir kelimedir ama gerilerde kalmış, artık kullanılmayan, hatırlanmayan bir kelime değildir. Halen güncel Türkçe'de yaygın kullanılır. Eş anlamlıları da sorunun içerisinde. Saygınlık, itibar, daha güzeli öz saygı anlamında Arapça kökenli bir söz. Herkesin bir öz saygısı var.
Hmm.
Böyle bu kadar ağır konuşma. Öz saygım kırılıyor.
İtibar.
Arapça kökenli demiştik.
Hmm. Bir harf alayım ya.
Aldık bir harf. Y harfi. İsterseniz daha on bir tane harf alırsınız.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Y S yan yana.
Haysiyet.
Haysiyet altı yüz puan değerinde. dört bin yedi yüz yaptık kasayı. Buyurun bakalım. sekiz harflidir. Bir birleşik kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Mecazi anlamda çöz- çözülmesi neredeyse imkansız olan sorun.
Arap saçı. Kördüğüm.
Kördüğüm daha güzel.
Dokuz harfli. İki kelimeden oluşuyor. İşte bu haysiyet gibi değil. Biraz unutulmuş bir tabir. Neyse ki filmlerle, şunlarla, bunlarla kulağımıza gelmiştir muhtemelen. Bakalım. Eskiden kaynana anlamında da kullanılan ihtiyar kadınlara yönelik yaygın bir hitap sözüdür. İki kelime.
Koca karı değil. <laughs> Olmaz gerçi kaynana.
Belki yüzüne karşı.
<laughs> Ee,
<laughs> Belki arkasından söylüyor olabilirler.
valide değil. Bir harf alayım.
Aldık bir harf. Dokuz tane harf alabilecek durumdayız.
Kayınanne değil herhalde.
Kayın anne değil.
Olmaz zaten.
Ama çok yakın bir şey. Bir unvan yapıştırsanız gerisi gelir.
Hanım anne mi?
Bilmiyorum. Onu siz söyleyeceksiniz.
Hanım anne.
Değil. Şaka yaptım hanım anne. sekiz yüz puan değerinde.
Oh, <laughs> korkuttunuz beni.
altı bin üç yüz kasanız. İyi yaptım. Oh canıma değsin. Buyurun yenisi geliyor. dokuz harfli cevaplar bitiyor efendim. Bu seferki bilgi sorusu. Yine güne dair bilgi sorularından biri.
Hı.
Sahneye çıkan ilk Türk kadın tiyatro sanatçısı.
Ee, Afife Jale. Afife Jale.
Öyle mi? Öyle mi? Kesinlikle öyle. yedi bin iki yüz oldu kasa. dokuz bini aşacak Ecem Hanım galiba.
Umarım.
İki soru kaldı efendim. dokuz tane harf almazsınız herhalde.
Yok.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ticari bir etkinlikte toplam maliyetten daha az gelir sağlamak iki kelimedir.
Zararına satış gibi bir şey sanırım ama.
Mekmakla bitiyor.
Ee,
İlkini bulduğunuz gibi düşünüyorum.
iki kelime mi demiştiniz?
İki kelime demiştim.
Zarar etmek.
Nedir?
Zarar etmek.
Zarar etmektir. kırk dört saniye var halen. Şimdi laf kalabalığı yaptık bu soruda. Bir bilgi de vermek istedik size. Siz virgülden sonraki kısma tutunursanız harf almadan cevabı yapıştırırsınız. kırk dört saniyeniz olduğu için korkmuyorum.
Ben.
Rahat rahat okuruz. Harf almadan cevaplarsak da dokuz bin iki yüz puana ulaşırız.
Çok güzel olur.
Buyurun son soruya. Yeni Zelanda'nın resmi lisanlarından biridir. İşitme engellilerinin kullandığı iletişim yöntemi nedir?
Ee, vücut dili.
Vücut dili mi?
Beden dili.
Beden dilini ben de kullanıyorum.
Bir harf alayım ben.
Aldık bir harf. Hı.
Şey dili ama değil mi? <laughs> Bir harf daha alayım.
Mesela şu galiba kitap demek. Bu çiçek demek. Nelerle anlaşıyorlar?
İşaret dili, işaret dili.
İşaret dili sekiz yüz puan değerinde ve yapacağını yapıyor efendim Ecem Hanım. Geçen seferki sekiz bin dokuz yüzün üzerine bir dokuz bin kondurdunuz ki bence ben sizin yerinizde olsam ister kazanayım ister kaybedeyim mutlu ayrılırım.
Evet. Evet, kesinlikle. Hedefim buydu zaten. Kendimi geçmek istiyordum. Başardım. Mutluyum şu an.
Ama durun bakalım. Hanımefendinin, Duygu Hanım'ın performansından sonra hafta finaline dair planlar kuracak mıyız?
Bakalım, göreceğiz.
Hadi hayırlısı. Hak ettiği alkış alsın.